Evet, özgür irade ve kader. Bu özgür irade ve kader iki farklı şekilde algılanabilir. Sizin bulunduğunuz duruma göre. Eğer ben algısı içinde yaşıyorsanız, hala ego ve zihnin altında yaşıyorsanız, onun algılarıyla düşünecekseniz özgür irade ve kader algısı değişebilir. Ama onun dışına çıkar, bilinç olarak bakarsanız farklı bir bakış açısı doğacaktır. Gelelim ben algısıyla yaşayanlar için. Ben diye bir şey yok. Sen diye bir şey yok. Bunu ben yapıyorum, şunu sen karar veriyorsun. Öyle bir şey yok. Benlik diye bir şey yok. Bizim onları yaptığımıza dair inanç ve onları kontrol ettiğimize dair sadece inanç var. Bu kadar. Yani o yaptığın aksiyonları senin yaptığına dair olan inanç. Özgür irade normalde kendi kararlarını alma ve onun sahiplenme yeteneğidir ya da böyle tarif edilir. Eğer sorarsanız özgür irade var mı? İradenin olduğu kesin ama özgür değil. Çünkü özgürlük de bir inançtır. O inancın olmadığı yerde özgür olmaya da gerek yoktur. Örneğin sen bu videoyu kendin tıkladığını düşünsen de sen seçimi yapmadın. Ne kadar öyle zannetsen de öyle olmadı. Bakın, sizin zihniniz, bedeniniz sürekli aktif. Siz yatsanız bile aktif. Sizin haberiniz olmadan organlar çalışır, nefes alırsınız. Normalde bu YouTube videosuna gelmek için içinize dürtü geldi. Sen getirmedin, o dürtü geldi. O dürtüyü takip edip onu sorgulamadan direkt o dürtüyü takip edip o gelen, yani senin karar vermedin, sana gelen fikri onaylayıp bu videoyu tıkladın. Yani belki özgür irade var ya da yok diyebilirsiniz ama seçimler var. Yani bu gelen videoyu açma dürtüsünden sonraki fikri sen onayladın ve videoya geldin. Ama bunların hepsini sen tırnak içerisinde sen olduğunu zannettiğin iradeyle yapmadın. Çünkü olan oluyor zaten. Sadece olmak vardır, yani şu an vardır. Ve olan da zaten oluyordur. Yani aslında kararlar o kadar hızlı veriliyor ki biz o kararları verdiğimiz yanılgısına kapılıyoruz, sadece o kadar. Karar veren yok. Bir veriliş de yok, verilmiyor. Yani o verdiğimiz zannettiğimiz karar verilmiyor aslında. Oluyor. Yani karar verme diye bir şey yok, özgür irade diye bir şey yok. Aslında ona tanık olan siz varsınız. Yani bilinç, farkındalık, ruh. Ne derseniz deyin. İlk başta kulağa garip gelebilir ama eğer zaten zihninizle bunu dinliyorsanız zihin sürekli sorular oluşturacaktır. Bende de oldu. Ama zihnin dışarısına çıkar. O sorulara kulak asmazsanız, yani o zihni yöneten siz olursanız, gözlemleyen olursanız o zaman farkına varacaksınız. Yani o küçük evden çıkıp o hiçliğe, yani beyin, zihin, egoyu bir daire olarak düşünün. Onun, onun içerisindeki inançlar, bilgiler, siz olduğunu zannettiğiniz her şey siz zannedin kişilik. Ve aslında sizin zannettiğiniz her şey sizi limitleyen şeylerdir. Onların dışına çıkarsanız aslında gözlemleyen olduğunuzu göreceksiniz.
Yani egonun, zihnin ötesine çıkarsanız, o soruyu sorduran sana zihnin, o soruyu sorduran sana egonun dışına çıkarsan aslında sorunun da olmadığını göreceksin. Ve o hiçlikte ya da her şeylikte göreceksin ki aslında olan bir şey yok. Her şey zaten oluyor ve şu an oluyor. Tek gerçeklik olan şu an. Ne geçmiş ne gelecek. Hepsi illüzyon. Ve o hiçlikte, o her şeylikte her şeyin şu an olduğunu görüp aslında her şeyi sizin kontrol ettiğinizi göreceksiniz. Dışarıda gördüğünüz, siz olmadığını zannettiğiniz bu hayatın aslında sizin kendinizin, kendi gözlerinizden yaratıp zihninizden, kendi gözlerinizden bir ayna gibi, bir projektör gibi onu izlediğinizi göreceksiniz. Dışarıda sizin için yazılmış bir kader olmadığını göreceksiniz. Çünkü dışarıda sizsiniz. Kendi kaderinizi yazan da kendinizsiniz. Kendi seçimleriniz. Her şey sizsiniz. Sizin düşünceleriniz üzerinde bir kontrolünüz var mı? Yani o gelen sürekli düşünceler, duygular, bunları siz kontrol ediyor musunuz? Biraz beyninizi sessizleştirin. Hatta sessizleştirmeye çalışın. Düşünceler gelmesin diye zorlayın. O gelecektir sürekli. Sen istesen de istemesen de. Bu düşünceler kimseye olmuyor. Olan bir şey değil. Aynı kararlar gibi. Onun için senin bir hayatın yok. Sanki bir hayatı başka bir yerdeymiş gibi algılayıp o hayatı sen ona tutunuyorsun aslında. Ama senin bir hayatın yok. Sen hayatın ta kendisisin. O hayatı yaratıp kendi yarattığın hayatı gözlerinden yansıtıp onu izleyensin. Sen olmazsan bu hayat gözlenmeyecek. Onu tecrübe edecek kimse olamaz. Yani bu kısa süreli gerçekliğine çok inandığın rüya, gerçeğine çok inandığın, aslında bu oyunu oynayanın, yaratanın sen olduğunu unuttuğun bu oyunun içine o kadar çok alıştın ki, o kadar çok bağımlı oldun ki o oyunun kurucusunun da, oynayıcısının da, gözlemleyenin de sen olduğunu unuttun ve o oyuna o kadar bağımlı oldun ki onun içinde kaybolur oldun. Sen bu beden değilsin, bu gözler değilsin. Kendini bir tanımla, neredesin? Gözlerle beyin arasında mısın? Neredesin? Şurada mısın? Neredesin? Bunu tarif edemezsin ki. Çünkü sen diye bir şey yok. Biz bir bilinciz. Yani her şey oluyordur. Biz onları gözlemliyoruzdur. Yani aslında kendini tanımladığın şey enerji, duygu. Yani gerçek olmayan, yani aslında somut diye tabir edemeyeceğimiz geleneksel toplum yönünden alıştırılmış ve onu açıklayamayacağımız etiketlerle açıklayamazsınız. Eğer sen, sen değilsen nesin? Saf bilinçsin, bu kadar. Yani o beynine gelen düşünceler, fikirler, soruları gözlemleyensin. Ama o zihninle o kadar çok yaşamaya alışmışsın ki o gelen soruların zihnin sen olduğuna inanıyorsun. Bakın, konuşan yok, soran yok, cefa çeken yok. Bu videoyu kimse izlemiyor. Burada kimse yok. Olan oluyor sadece. Aslında her şey oluyor, olan kimseye olmuyor. O zaman bu durumda nasıl özgür irade olabilir ki? Ki olmasına da gerek var mıdır ki? Yani O düşünceler oluyor ama hiçbir şey olmuyor. Sen onu gözlemleyen olarak ona verdiğin reaksiyonlarla onu gerçek kılıyorsun, sadece o kadar. Belki bu geldiğiniz yaşamı, her şeyi gerçek, çok gerçekçi olarak algılayabilirsiniz. Beş duyu organınız o kadar çok iyi çalışıyor ki zaten oyunun da amacıdır bu. Genellikle insanlar günde yaptıklarının yüzde yetmişini otomatik yaparlar, robot gibi. Arabayı, araba sürerken bazen rüyalara dalıp gidersin. Farkında olmazsın ama bir bakmışsın eve varmışsın. Ama nasıl buraya geldiğini bilmezsin. Ama hiç de kaza da yapmazsın. Yürürken bazen aklın düşüncelere gidiyor. Aslında orada değilsin ama bir bakmışsın gelmişsin. Nasıl oluyor? Dikkat etmediğin halde, yani odağını oraya vermediğin halde. Nefesi sen mi alıyorsun? Bu kanı sen mi pompalıyorsun? Yoksa bu olanların hepsi sadece oluyor mu? Ve şu an oluyor. Şu an ben sana elini kaldır desem beş saniye içerisinde. Ne yaptın? Elini kaldırdın mı? Yoksa beni dinlemeyip elini kaldırmadın mı? Önemli olan neyin olduğu önemli değil. Olanın şu an olduğu. Yani bu olanın senin tarafından olduğunu düşünebilirsin ama aslında bu karar senin beyninde sen olmadan oldu. Sen sadece onu gözlemledin. Bu kadar. Biz buraya kendimizi ayrı gördüğümüz, ben diye gördüğümüz bedenin içine geçici olarak geldik. Ne biz bu bedeniz, ne biz bu zihniz. Aslında biz her şeyiz, hiçbir şeyiz. Ve bu yaratılışın, evrenin, yaratanın parçası olan bizler, sen, ben birbirimizden ayrı değiliz. Hepimiz biriz. Yani o evrenin, yaratanın, yaratılışın kendi kurduğumuz oyunu, o ya da o güzellikleri o yaratanın gözlerinden görüp onu izlemeye geldik. Bu kadar. Yani herkesin tek biri olduğu bir yerde kendini başkasından ayrı göremezsin. Zaten onu asıl görürsen kader de ortadan kalkar, özgür iradede. Onun için inanç, ritüel, bilgiler, geçmiş korku, travmalar, alışkanlıklar, bunların hepsi tahmin edilebilir ve genellikle insanların yaptıkları şeylerdir. Otomatik olarak yaptığı şeylerdir. Yani tekrar edilen davranışlar. Hatta bazen yapın, birçok yaptığınız şeyi zorunlu olduğu için yaparsınız. Yani özgür olmadığınız, bilinçsiz olduğunuz seviyede yapabilirsiniz. Ve sonrasında bu zihnin, bedenin, egonun dışına çıkıp bunların dışarısında daha yüksek bilinçte bir bilinç olduğunuz farkına varırsanız, yani o uyanışı yaşarsanız asıl olanın olduğunu ve onu bizim gözlemlediğimizi görürsünüz. Yani aslında sen, ben, iyilik, kötülük, bu tarz zıt kavramların hiçbir şeyi, hiçbiri yok. Gerçek değil. Sadece beynin yarattığı şeyler. Senin tek, senin sen olduğunu zannettiren, seni evrenden, yaratılıştan, senin benden, yaratandan ayrı olduğunu görmeni sebep olan o egon, nefsin artık ne dersen de fark etmez, kişilik, beyin. O illüzyonu yaratıyor ve her şeyi senin yaptığını zannettiriyor. Çünkü eğer onun dışına çıkarsan egon onun öleceğini biliyor ve Kendisi ölmesin diye sanki öyle bir şey olduğunda sen ölecekmişsin gibi sorular soruyor sürekli ve seni kendinden şüphe duymanı sağlıyor. Evrenden, yaratılıştan, yaratandan, senden, benden, yani tek olandan. Onun için sen ben yok, hepimiz tekiz. Hepimiz biriz. Sen beni sevdiğini zannederken kendini seviyorsun. Sen kendini, sen benden korktuğunu veya nefret ettiğini zannederken kendinden korkuyor, nefret ediyorsun. Kendi yarattığın düşüncelerle bu hayatı görüyorsun. Aslında bende gördüğün kendindir. Bu kadar. İşte asıl bu zihin, ego düzleminden çıkıp bir bilinç olduğumuzu, o yüksek bilince eriştiğinizde, onun farkına vardığınızda aslında her şeyi gözlemleyenin olduğunuzu, onu yaratanın, o şovu yapanın, onu izleyenin olduğunu görür ve sorgulama kalkar. Sorgulamanın olmadığı yerde asıl yaşamaya başlarsınız. Yani bu geldiğiniz oyunu asıl oynamaya başlarsınız. Oynanan değil. Biz hiçbir şeyi kontrol etmiyoruz. Kontrol ettiğimizi zannediyoruz ve kontrol ettiğimizi zannettiğimiz için de bu geldiğimiz güzelim rüyayı cenneti cehenneme çevirebiliyoruz bazen kendimize. Yani bu hayatı kontrol edemiyorsun ama içinde de kaybolmuş değilsin. Çünkü bu hayat sensin. Yani asıl sen bilinç olduğunu farkına varır, yaratılışın bir parçası olan yaratan olduğunu görürsen, onun senden ayrı olmadığını, herkesin tek olduğunu görürsen, o zaman soru işaretleri biter zaten. İşte o sizin, o kafanızda oluşan, siz zannettiğiniz, o sizin zihninizin oluşturduğu soru ve onu aratarak geldiniz bu video ve o özgür iradenin cevabını bulma sorusu da ortadan kalkar. Çünkü soru yoktur. Zaten olan gözün önündedir. Asıl olanı sorgulamak yerine ne olmadığını bul. Ne olmadığını görürsen zaten olan apaçık gözünle ortaya çıkacaktır zaten. Önceki Tanrı videomda dedim. Kendinizi küçük bir ev olarak düşünün. Zihin, egoyu, kişiliği ve Tanrı'yı da etiketlendirerek söylüyorum çünkü e, limitlendirdiğimiz bu ego zihin düzleminde e, öğrendiğimiz yoldan anlatmak istiyorum. E, Tanrı'yı da örnek veriyorum büyük ev olarak e, düşünün. O büyük eve girebilmeniz için öncelikle küçük evden çıkmanız lazım. Siz o küçük evin içerisinde tıkılıp kalıp o büyük evi küçük evin içine sokamazsınız. İşte ondan dolayı sokmaya çalışınca ev çatırdar, kırılır. Yani o yüceliği, o büyüklüğü o küçüğün, küçük evin, yani o büyük evi küçük evin içine sığdıramazsınız. Bunun gibi düşünün. Yani o büyük evi, yani bu kainat, evren, her şeyi anlamak için bu bedenin dışına çıkmanız lazım. Yani o zihin, egonun dışına çıkmanız lazım.
Yani hiçliğe, yani kendinizi sessizliğe almanız lazım. Nasıl telefonunuzu sessiz alıyorsunuz? Ne kadar mesaj gelse de şey yapsa da, düşünceler gelse de, duygular gelse de onun gibi düşün. Sessiz alınca ne oluyor? Sanki yokmuş gibi. Aynen öyle. Çünkü zihin hiçbir zaman dinlemez. Zihin sürekli konuşur, küçük çocuk gibi. Yalanlar söyler. Çünkü zihin ne kadar soru sorarsa sorsun, aynı soruyu ona sorduğunda cevaplamaz. Ve ne kadar çok argüman verirsen ver, daha yeni sorular ortaya çıkartır. Yani kim ne derse desin, ben ne dersem diyeyim, hatta siz kendinize ne derseniz deyin, kendinizi tatmin edemezsiniz. Yani sen zihnin oluşturduğu soruyu o zihnini kullanarak gideremezsin. Yani bu oyunu, oyunu kuranla gideremezsin. Oyunun dışına çıkman lazım. Yani o zihni dinlememen lazım. Yani bu geldiğin oyunda o zihnin peşine takılıp onunla birlikte yükselip düşmemen lazım. Yani asıl o zihne bağlı olmak yerine o oyunu oynarsan zaten özgür iradenin de olmadığını görürsün. Kaderin de olmadığını görürsün. Çünkü o oyunu kuranın da oynayanın da sen olduğunu görürsün. O sorular da ortadan kalkar. Yani asıl sen olman gereken sen olursun. Yani şu. Onun için kısa süreli geldiğimiz bu illüzyonu yaşayın. Kalbinizden yaşayın. Bu güzelliği kalbinizden izleyin, dinleyin. Kalbinizden yaşayın. Zihninizden, egonuzdan, kibrinizden değil. Yani anınızı yaşayın. Tek gerçeklik olan şu an. Geçmişte, gelecekte yok. Yani bu oyunu oynayıp ona bağımlı hale gelirsen o oyunda olduğunun farkına varmazsın. Belki direnebilirsin. Belki sonra içinde her şeyin kötü olduğuna dair inançlar ortaya çıkabilir. Ama direnmezsen, kendini teslim edersen asıl o zaman hayat kolaylaşır ve tadına varmaya başlarsın. Yapacağın tek şey zihnini, egonu takip etmen değil, kalbini takip etmen. O yaratanın, yaratılışın sen doğarken anne karnında ilk oluşturduğu kalp var ya, onun zekası, onun sevgisi, onun enerjisi beyinden binlerce kat daha fazla. Onu takip et, kalbini. Yaratanın koşulsuz, o doğduğun yaratanın koşulsuz sevgisiyle, aşkıyla o doğduğun o kalbi takip et. Sen onu aramıyorsun, o seni diyor ki çağırıyor. O aradığın aslında senin aradığın değildir. O sen olan, senin parçan olan, o zaten seni çağırıyordur. Ne zaman kalbini takip edersen sınırsız koşulsuz sevgi, aşk ortaya çıkar ve kendini ona teslim edersin. Ve o zaman kendinizden kaçmak biter, kendinize direnmek, nefret, bunların hepsi biter. Yani kontrol ettiğiniz, zannettiğiniz bu hayattan kontrol etmeyi bırakır, Kendinizi teslim edersiniz. Teslim et, pes et. Dışarıda güvensizlik, korku zannettiğin her şey sadece senin zihninde oluşan, gerçekte olmayan. Yani sen kendi yarattığın bu hayatı, kendi gözlerinden izlediğin bu hayatı buraya dolu dolu yaşamaya geldin. Yaratana güvenip, kendine güvenip, gerçekliğe güvenip, kendine güvenip yaşamayı. Hem de her an dolu dolu. Yani kader, özgür irade sorusu inanç, öğreniş. Yani bugüne kadar senin sen zannettiğin o beyindeki tüm bilgilerin seni limitlemesi ve kendinden şüphe duydurmandır. O içindeki şüphe, yani kendine duyduğun şüphe herkesi kendinden ayrı görme durumu ortaya çıkartır. Ve kendimi ben olarak tavsiye eder ve kendimi sanki bu büyük yaratılışta sanki onun parçası değilmiş gibi küçük bir kar tanesi zannederiz. Ve kendimizi unuturuz aslında. Unutmayın, her bir soru şüphedir. O şüphe kendinizle, yaratanla olan mesafeyi arttırır. Yani olmayan soruları sormaya gerek yok. O her yerdedir. Sen osundur. Ne kadere gerek vardır ne de özgür iradeye. Onu sorduran da sen değilsindir. Onu sorduran senin zihnindir, egondur. Onun için olanı sorgulamaya gerek yok. Olan zaten gözünün önündedir. Ne olmadığını anlarsan o zaman soru da ortadan kalkar. İyi günler diliyorum. Kalbiniz güzelliklerle dolsun. Bay bay.